Covid on dokuz salgını ile birlikte yaşam tarzımız, alışkanlıklarımız değişti malum. Eldiven, maske, sosyal mesafe derken artık herhangi bir kişiye ya da cisme dokunurken bile iki kere düşünüyoruz. Ancak bu dokunamama hali aile hekimlerine göre büyük bir problem. Hatta çoğu kişi de fobi haline geldi. Aile hekimlerinin anlattığına göre dokunma fobisi bu ara kendilerine en sık gelen şikayetlerden biri.
Bir ürüne böyle dokunmaktan çekiniyor musunuz artık?
Çekiniyoruz. Artık evet. Artık şey olduk yani bir tuhaf olduk.
Ne kapı kollarına ne de marketlerdeki ürünlere. Artık hiç kimseye, hiçbir cisme dokunmak istemiyor. Salgın sürecindeki yeni hastalığın adı dokunma fobisi.
Çekiniyorum, benden önce kim tuttu bilmiyorum.
O yüzden önlem alıyorsunuz.
Evet, eldivenimi takıyorum.
Dokunma fobisi aile hekimlerine bu ara en sık gelen şikayetlerden biri. Özellikle Covid on dokuz geçiren ya da entübe olup iyileşen hastalar kontrol amaçlı gittikleri aile hekimlerine herhangi bir şeye dokunurken büyük korku yaşadıklarını belirtiyorlar.
Hiçbir yere dokunmama isteği, e, poliklinik kapısını açarken e, dokunmadan omuzuyla, <laughs> dirseğiyle açmaya çalışanlar, bir yere dokunsam bir sorun olur mu? Dışarıya çıkarken eldiven takıyorum, e, bu yeterli mi e, gibi sorular oluyor.
Sadece Covid on dokuz hastalığını geçirenler değil, uzmanlara göre toplumun yüksek çoğunluğu dokunma konusunda büyük sıkıntılar yaşıyor.
Dışarıya çıkmaya başladıklarında bu daha çok artıyor. Ben şimdi gideceğim dışarıya, markete gideceğim, paraya dokunacağım, e, gitmesem mi? Ürüne dokunacağım, ondan sonra her dokunduktan sonra eldiveni değiştirsem mi?
Var mı böyle bir dokunma korkusu?
Tabii ki. Olmaz mı? Ama buna alışmamız gerekiyor.
Dokunmamaya gayret ediyorum yani.
Peki dokunma fobisini aşmak mümkün mü? Aile hekimleri şikayetçi olan hastalara bir takım önerilerde bulunuyor.
Olması gereken e, dokunduğumuzda elimize, yüzümüze, burnumuza, ağzımıza sürmemek. Yani elimi değdim, elime mikrop değdi. Bu aslında direkt bir bulaş değil. Elime bilgilendirilmeyle, yani kafasındaki soru işaretleri kalktığında bunu sağlıklı götüren kişiler oldukça fazla.
Aslında eldiven takıyorum da şu anda takmadım.
Rahat rahat alıyor musunuz?
Ya rahat rahat almıyorum da bilmiyorum, şu anda tenha olduğu için belki.
Yani dokundum ve ardından mutlaka işte bir süre ellerimi yıkamalıyım, işte sürekli ellerimi dezenfekte etmeliyim haline gelirse artık bu fobi bir obsesyon haline gelmiştir. O zaman onu psikiyatri uzmanlarına sevk ediyoruz.